Доченька, еще раночка.
Yakaladım seni. <laughs> Hem de Rusça oynarken yakaladım. Bir Rusça bir merhaba de bakayım.
Привет, на канале Принцесса Элиф.
<laughs> Yok, Privet. Ee, yani şimdi Elif Rusça kanalında videoya başlarken böyle diyor. Privet na kanalı Prenses Elif. Merhaba Prenses Elif kanalına hoş geldiniz diyor, değil mi? Merhaba de bakayım arkadaşlara.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biz çok uzun zamanlardan beri istediğimiz videoyu yapacağız. Ne videosu yapacağız Elif?
Merhaba video.
Merhaba videosu yapacağız arkadaşlar. Biz hazırlandık, hazırladık. Çok fazla var. Ee, yani yaklaşık belki iki yüz tane arkadaşımızın ismi var burada. Ee, ve bu isimleri okuyacağız şimdi hepsini. E, muhakkak ki yinelemeler olacak. E, çünkü birçok arkadaşımız birçok defa yazdı. Ve muhakkak ki e, çok unuttuğumuz, atladığımız isimler de olacak. Onlar için lütfen kusura bakmayın, e, kızmayın. Çünkü gerçekten artık yorumlar falan çok fazla, böyle bizim acayip keyif aldığımız şekilde çok fazla yorum var, çok fazla yorum geliyor. Onun için çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi biz bunları okuduktan sonra da biraz da sohbet edeceğiz. Ee, bir şeyler anlatacağım sizlere. Ha, bu arada şeyi de göstereyim size. Elif'in bu yeni e, öğretmeniyle yaptığı resimler, yeni resimleri Elif'in arkası, Elif'in arkasına pano yaptık. Neler var Elif orada, göster bakayım. Elza var, Maşa var. Bakın şu kenardaki Maşa. Onun yanındaki Elza, kedi var altta. Aa, orada, orada başka bir kedi ve meyveler var, değil mi?
Evet, iki tane kedi burada.
O bir tane kedi de orada, o soldaki de kedi yani. <laughs> Lütfen, lütfen dikkatli olun, o da kedi. Ee, o kim?
Bu bana yaptı. Sen.
Kim sen? Kim o?
Sen.
Dedüşka. Dede mi?
Sen.
<laughs> Aa, baba. Babaymış arkadaşlar o. Evet, Elif onu yaptığı zaman da bana söylemişti, o benmişim. Kızım onun neresi bana benziyor? Ha? Neresi benziyor? Gözleri öyle küçük yuvarlak mı? Ha? Neresi bana benziyor lütfen? Otur bakalım, otur. Zaten video çok uzun olacak. Biz de şimdi çok fazla konuştuk. Arkadaşlar videonun sonunda da size bazı şeyler söyleyeceğim. Lütfen onları da e, dinlerseniz sevinirim. Şimdi bunları ben parça, e, keseyim ve daha rahat rahat okuyayım sizlere. Merhaba diyelim arkadaşlarımıza. Heh, arkadaşlar hazırladık biz. Şimdi ben size şöyle okuyayım bakalım. Kiminle başlıyormuşuz? Mira Yılmaz, İrem Yılmaz. Mira Yılmaz galiba annesinin ismi veya iki kardeş Mira ile İrem. Merhabalar İrem.
Merhaba.
Hasan Acar, Nida, Neyda'ya da merhaba. Naz Nazlı Barbie kızı merhaba sizlere de.
Merhaba. Merhaba.
Ve Nisa Naz. Nisa Naz üç yazmışım onun yanına. Niye üç yazdım bilmiyorum. Nisa Naz'a da merhaba. Sude Önal, Babek Recepov. Ha, Nuray'mış Babek Recepov'un adı. Nuray'a da merhaba. Sude'ye de merhaba. Oyuncu oyuncu Miray, Miray ve Hülya'ya da merhaba.
Merhaba, merhaba.
Üç Bacılar Nermin. Nermin evet bizim çok e, yorum yazan arkadaşlardan. Sana da merhaba Nermin. Fatima Eğlence, Fatime, Fatma sana da merhaba. Fatma galiba Azerbaycan'dan yazıyor benim anladığım kadarıyla. Çünkü bu ters E harfleri e, orada var diye biliyorum ben. Elif merhaba. Begüm, Elif Karakaş, Begüm and Cansu.
Merhaba.
Begüm ve Cansu'ya da merhaba ve Bengü'ye de merhaba.
Merhaba.
Eren Boy, e, M L P Days, Days Dreams merhaba size de. Kristal Oyuncak T V Ceylin merhaba Ceylin.
Merhaba.
Baran Aslancan Baran merhaba. Yağmur Kendirci, Prenses İremsu.
Merhaba.
İremsu da bize çok yazan arkadaşlardan.
Merhaba.
Arkadaşlar sizlere de merhaba. İrem ile Eğlence, Yağmur Çeliköz, e, Yağmur'a da merhaba.
Merhaba.
Nehir Erdal, e, ha, sizi beş yüz yazmışım buraya. beş yüzüncü abonelerdenmiş Nehir. Çok eski arkadaşlarımızdan. Ona da merhaba. Nisa ve Duygu'ya da merhaba arkadaşlar. Nisa Kılıçoğlu, Duygu Baykay. Merhaba. Eda Oyun, Pikachu Selin, Selin Alyürek ve Ceren Cemre. Sizlere de merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Sarenur Ercin, e, Sudenaz Tavşan, Selin Şengül, Yağmur Çeliköz. Yağmur'u bir kez daha yazmışım. Merhaba arkadaşlar. Kızım onları düşürürsün.
Merhaba.
Dikkat et, oldu mu? Düşürme. Duygu Güzel Aras, L P S Kak T V kendin yap. Öykü Kırbaş, Öykü'ye de merhaba. Duygu'ya da merhaba ve İlayda Özcan'a da merhaba. Rüyanın Dünyası, bir saniye kızım. YouTube Çılgınları Ayşenur, Takipçi Kız ve Birnur Uslu. Sizlere de merhaba arkadaşlar. Ee, Toş Toş T V Burçin Özgün, Gülben Yılmaz Bengü, Enes Demir, Erhan Kalaları öldürdüm. O bu isim Zümra. Zümra'ya da merhaba. Deniz Sevim, Eylül Özçelik, Yiğit Çamur, Berra, Zeynep Cihangir. Sizlere de merhaba arkadaşlar. Macera Adası İlayda, Efe Kayserilioğlu, Zeynep Baysal merhaba arkadaşlar. Hop Hop Moda Dünyası Mesut Pircan, Beyza Pircan. Beyza da bize çok yorum yazan arkadaşlardan çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de merhaba arkadaşlar. Ve Nazlı Kalca Çakmakçı merhaba. Kurnaz Oyuncu Nisa, Üç Bacılar Nermin, Nermin yine yazmış. Ben de buraya eklemişim. Merhaba. İlayda Özgü, Sedef'le Eğlence merhaba arkadaşlar sizlere de. Seray Özenli, Macera Adası İlayda. Macera Adası İlayda'yı da bir kez daha yazmışım. Azra Çalışkan, Nehir ile Belinay, Buket'in Hayatı. Sizlere de merhaba arkadaşlar. Selina Kaya, Pati Pati T V Ebrar, Alina Alina. <laughs> Alina Alina'ymış kanal ismi.
Alina Alina.
Güzel, güzel isim. Merhaba arkadaşlar sizlere de.
Merhaba.
Prenses Güler Su, Şeyda Çeliktaş, Nur Mutlu. Sizlere de merhaba arkadaşlar. L P S Cik Sweet World de Müge merhaba. Rüyanın Dünyası Lütfiye Demiralp merhaba.
Zehra Naz Agan, Naz'mış ismi. Merhaba Naz. Şeker Kızlar Yaren. Merhaba Yaren. Yaren de çok yazan arkadaşlarımızdan. L P S C Sweet World Müge. Merhaba Müge. Merhaba arkadaşlar sizlere de. Defne Ergel, Defne, Hiranur Durdubaş ve Sude Cevrim, Eğlenceli Vakitler Melek. Merhabalar arkadaşlar sizlere de. Taner Güngör, Su Güngör, Öykü T V Öykü Sipahi, Lara ile Her Şey, Lara Zengin. Merhaba arkadaşlar sizlere de. Fikriye İmam, Renat bir iki üç dört Rabia'ymış ismi. Merhaba Rabia. Zıp Zıp T V Hazal, Acar ve Ceren. Merhaba arkadaşlar sizlere de. Zeynep Zeynep, Büşra Marangoz, Büşra Buse ve Rozerin Gürgöz. Sizlere de merhaba arkadaşlar. Alina Alina gene yazmış bak. Alina Alina'yı yine yazmışız. Elif Su Şener, Oyun Gezgini, Buse Tuzcu. Merhaba arkadaşlar sizlere de. Babacım kaybetmeyesin bak onları. Zeynep Soydere, Nehir Dinler, Meryem Mehmedova. Merhaba arkadaşlar. Eda e, üç yüz otuz, Eda Nur. Eda Nur merhaba. Mutlu Eda. O da Eda Nur'muş. İki tane Eda Nur alt alta gelmiş. Merhaba arkadaşlar. İlayda Polat, Eda Oyun. Merhaba arkadaşlar. Nazlıcan Eylül, Zeyker Sayer, Azra Çalışkan merhabalar. Alya Sezer, Alya güzel isim, değişik bir isim. Ladybug, e, Book, Ladybug Marinette. Nasıl okunduğu hakkında fikrim yok arkadaşlar. Yanılmış olabilirim. Melody A. Melody de benim çok sevdiğim isimlerden güzel bir isim.
Merhaba.
Ve Haluk Gümüş, Sude sanırım arkadaşımızın ismi. Sude'ye de merhaba. Cemre Karaoğlu, Şirin Kız, Emin Günay, İlayda Günay. Ee, İlayda da bize çok yakın, çok yazan arkadaşlarımızdan. Çok teşekkür ediyorum ve İlayda çok da başka arkadaşların sorularına da cevap veriyor. Onun için de teşekkür ediyorum. Buse'nin Dünyası. Merhabalar. Atakan Şanlı, Emine, Emine'ye merhaba. Beril Özdemir ve Simge Usta'ya da merhaba. Ee, Ravza Altın, Elif Gözkaya, Ayşe Şevval. Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Çizgi film. <laughs> Çizgi, çizgi film Elif Nur Ucuz, Rüya Evi T V Nevin Bengüsü, Gözde, Zeynep Baysal. Merhabalar arkadaşlar sizlere de. Murat Demiral, Nicat Rus Tamov, Ayşenur Tutal, Eylül Naz Sentürk, Şentürk. Merhabalar arkadaşlar. Kat Kat T V Zeynep Malkoç, Zıp Zıp T V Hazal Acar, Ceren Ennur Rabia Koç. Merhabalar arkadaşlar. L P S C Sweet Bird Müge, Oyun Evi, Clash Royale Meva ve Emre Çelenk. Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Oyuncak Dünyam Fatma Aslan Türk, Beyza Nur, Cemre Karaoğlu ve Takipçi Kız. Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Pınar'ın ve Nilay'ın vlogları, İlayda Polat ve Minik Ninja Sılanur. Merhabalar arkadaşlar. Sıla Dündar, Akıllı Gezegen Elif, Kemal Koray Turşucu Duru. Merhabalar. Nil Zeynep Kocaoğlu, Katerina Smalley.
Merhaba.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Yiğit Alp Aslan, Tuğba ve Gaye, Ayşenur Tutal. Merhabalar arkadaşlar sizlere de.
Merhaba.
Zeyno Demirova, M S P Aysun, Pikachu Selin, Selin Alyürek. Merhabalar.
Merhaba.
Barbie Kızı, Naz Nazlı, Selen Ateş, Tuğba ve Gaye. Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Beril Özdemir, Nazlıcan Eylül, e, Buse Bayar, Ceylin Ünlü Tatar. Merhabalar.
Merhaba.
<laughs> Merhaba merhaba. Sen, sen veriyorsun bana sırayla.
Merhaba. Evet.
Cemre Karaoğlu, Yağız Turan, Minik Ninja Sılanur, Ayda Ulutürk, Minik Ninja'yı da yazmıştık Sıla'ya. İkinci defa söylemişiz. Merhabalar. Prenses Gülersu, Simge Usta, Ekin Çelik, buyur bir de buradan bak fan. Ee, merhabalar. Ekin Çelik de bizim çok yazan arkadaşlarımızdan birisi. Ve Prenses Gülersu'yu da ikinci defa yazmışız. Yusena Güneş Sena. Sena'ymış arkadaşımız ismi. Merhaba Sena. Asiye, Üneş, Sahra, Arzu Ceviz ve Gülçin Aydın. Merhabalar arkadaşlar. Bitti mi? O çabuk bitti.
Evet.
Bence de çabuk bitti.
Evet.
Arkadaşlar çabuk bitirdik bu sefer. Galiba biraz hızlı hızlı okuduk. Onun için çabuk bitti.
Evet.
Çok teşekkürler ediyoruz arkadaşlarımıza. Hepinizi çok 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 seviyoruz. Özellikle ismini okusun, e, ismimizi okuyun diyen arkadaşların isimlerini okumaya çalıştık. E, atladığımız arkadaşlar lütfen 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 kusura bakmayın. Lütfen bir kez daha yazın. E, ve bunları yeniden yazacağız. Yani yeniden yayınlayacağız. İsimlerinizi yeniden söyleyeceğiz. Atladığımız arkadaşlar kusura bakmasınlar. Bu arada ben size birkaç tane şey söyleyeceğim demiştim. Şimdi arkadaşlar bu e, şeyle ilgili özellikle e, yorumlar gerçekten artık çok güzel yorumlar geliyor. Çok fazla yorumlar geliyor. Biz bunların hepsine yetişmeye, cevap vermeye çalışıyoruz. Ama bizim boyumuzu da aşıyor işin doğrusu. Yani ne kadar yetişmeye çalışsak da atladıklarımız muhakkak oluyordur. YouTube'un sisteminden ötürü belli bir şeyden sonrasını yorumların göremiyoruz. Videolara ayrı ayrı girmemiz gerekiyor. Onun için sizden bir ricam var. Lütfen e, yorumlarda bize yardımcı olun. Diğer arkadaşların sorduğu sorulara cevap verin. Kendi aranızda e, yani bir e, gördüğünüz sorularda bildiğiniz cevapları lütfen yazın. Mesela klasik bazı sorular var. E, nedir? Nerede yaşıyorsunuz? Evet, Antalya'da yaşıyoruz mesela. Antalya e, öyle soran arkadaşlar, yeni arkadaş, aramıza yeni katılan arkadaşlar bunları soruyor. Soran arkadaşlara bunlara hemen cevap verebilirsiniz. Antalya'da yaşıyorlar diye. Elif kaç yaşına girecek diyorlar mesela. Kaç yaşında diyorlar. E biliyorsunuz artık Elif dört buçuk yaşındaydı.
Evet.
E, şimdi artık beşe yaklaştı. Çok az kaldı.
Evet.
Yakında beş yaşına girecek.
Çok az.
Bunu yazabilirsiniz. Elif'in annesi yabancı mı? Elif'in, evet, Elif'in annesi yabancı. E, bunu yazabilirsiniz soran arkadaşlara. E, Elif'in neden e, Değişik konuşuyor diyorlar mesela. E, çünkü Elif'in Rusçası e, iyi, Türkçesi yeni yeni gelişiyor. E, onun için e, konuşması farklı. E, bir de okulla ilgili mesela çok soruyorlar. Okula gidecek mi, okula gidecek mi? Biz onunla ilgili çok düşündük arkadaşlar ve bu sene Elif'i anaokuluna göndermemeye karar verdik. E, çünkü önce Türkçesini biraz daha geliştirmesi gerekiyor. Diğer çocukların yanında çok sıkılmaması için. E, bu sene onu e, böyle biz zaten iki tane özel derse gidiyor. Bir tane bir ayrı bir kreşte büyük ihtimalle anlaşacağız ve oraya da günde belli günlerde e, belli saatlerde gidecek ve orada <clears throat> belli dersler alacak ve Türkçesini biraz daha geliştirmeye çalışacak. Önümüzdeki sene daha rahat edebilmesi için buna ihtiyacımız var. E, geçen sene dans dersine gitmişti. Şimdi müzik ve e, resim de alıyor. Belki yine dansa belki de devam edecek. Böyle e, Türkçesini de biraz daha geliştirecek bu arada. Değil mi Elifçik?
Evet.
E, bir de çok fazla şeyler var arkadaşlar. Yani ben e, bazen mesela soruyor arkadaşlar, kötü yorumlara hiç cevaplamıyorsunuz. Evet, kötü yorumları cevaplamıyorum. Çünkü kötü yorumlara cevaplarken harcadığım e, vakti diğer bizim yanımızda olan, bizimle e, vakit geçirmekten mutlu olan, videolarımızı izleyen, bize yorum yazan arkadaşlara e, harcamayı tercih ediyorum. E, güzel yorumlara cevap vermeyi tercih ediyorum. Çünkü kötü yorumlara cevap verdiğim zaman o insanın zaten fikri değişmeyecek. Yani o insan e, kalbinde böyle bir kötülük varsa zaten ona çok fazla böyle bir şeyler yazarak onu değiştirmeniz mümkün değil. Onun için kötü yorumları zaten orada birçok bloğumuz var. Blog var yani şeyde, YouTube'da bazı birçok kelimeyi orada ben e, hapse almışım. Yani siz eğer bir kötü bir insan orada kötü bir yorum yazdığı zaman oradaki bazı kelimeleri YouTube e, karantinaya alıyor ve o yorumları ben zaten görmüyorum bile. Onları ayrı bir bölüme atıyor ve bir müddet sonra da onları siliyor. Yani onun için kötü yorumların e, düşenlerini de ben zaten siliyorum. Çünkü onlara cevap vermeyi bizi seven, bizimle birlikte olmaktan mutlu olan arkadaşların yorumlarına, e, arkadaşlara haksızlık ettiğimi düşünüyorum. Eğer onlara cevap verir de onunla vakit harcarsam. Bu şekilde çok e, kötü, ağır şeyler yazan arkadaşların e, çoğunu zaten blokladım. E, birçoğunu YouTube'a şikayet ettim ve üç tane arkadaşı da mahkemeye verdim. Yani onlar arkadaş da denmez, onlar tehlikeli insanlar. Onlar eğer e, bir tanesi hatta biraz büyük e, bir insanmış. E, onunla ilgili mahkeme devam ediyor. Diğer iki tanesine e, de mahkeme açtık. Onlar da yani savcılığa gitti. Ama onların da ne olacağı belli değil. Böyle soruşturma aşaması biraz uzuyor. Zaten şu anda çok şeyler var. Ee, yani onlardan öyle çok kötü ve ağır şeyler bizim için ben tehlikeli, tehlikeli de olabileceğini düşündüğüm şeyleri gereğinde yaptık yani. Onlar için biraz bizi vakitte kaybediyoruz ve maddi de bize zararı oluyor ama gereğinde yapıyoruz yani yapacağız.
Hey.
B, B, B.
Onun elbisesinin üstü yok mu? Ha, böyleymiş. Pardon. <laughs> Elif bunun yüzü niye böyle? Canavar gibi olmuş. Ha, çikolata mı bu?
Evet, şurada.
Çok kirlenmiş yüzü baksana.
Evet.
E, silsene onun yüzünü. Arkadaşlar size bir de şey söyleyeceğim. E, yorumlarda lütfen fikirlerinizi de yazın. Yeni video fikirlerini yazın. E, özellikle mesela challenge'lerde e, fikirler yazın. Bunlar bize e, bana fikir oluyor. Yani e, yardımcı oluyor neler yapacağımıza dair. E, elimizden geldiğince çok video yayınlama yapmaya çalışıyoruz. E, yetişebildiğimiz kadarıyla. E, onun için yorumlarınızı, fikirlerinizi de bekliyoruz. Yeni fikirlerinizi. Bir de e, yorum yazarken diğer eski yorumlarınıza cevap şeklinde yazmayın. Siz yeni yorum yazın ki ben o fikri kesin göreyim. Ee, yani yoksa diğer gerilerde kalıyor, göremeyebiliyorum. Hı. Bir de şey soruyorsunuz mesela çok fazla. Elif ne, ne izliyor, ne izliyor, ne izliyor. Elif aslına bakarsanız yani geçmişten gelen alışkanlığı olduğu üzere genelde e, YouTube'da izlediği zaman Rusça kanallar izliyor. Rusça e, baktığı belli kanallar var zaten. Onlara bakıyor. E, Türkçe'de pek öyle e, alışmadı yani. Belki de YouTube artık ona o şekilde teklif etmediği için Türkçe kanallardan öyle sürekli takip ettiği bir kanal yok. Ee, ama müzik kanallarını mesela seviyor. Hadise Baba'yı mesela izliyor bazen, değil mi? Şarkılarına falan bakıyor. <laughs> Ee, başka da size söyleyebileceğim bir şey yok. Bay bay yapalım mı arkadaşlar artık?
Evet.
Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı izlemeye devam edin lütfen. Videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir de bir de yorum yazmayı ihmal etmeyin. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.